Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator 99'daki çekiliş tarihleri belli oldu. Şimdi size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi çekiliş yarın olacak. Yani pazar olacak. Çekilişte şimdi bu akşam gelecek güncellemedeki petlerden vermeyi planlıyorum. Yani evet yani. Çekiliş şartları çok basit. Videonun altına yorum bırakmak. Yorumda Roblox kullanıcı adını yazmanız bu kadar basit. Yani başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ve ben size arkadaş ekliyorum. Sonra çekiliş yarın oyuna giriyorsunuz. Ben size pet veriyorum. İşte öyle. Yani bu sefer çekilişe bilmem, geçen sefer birkaç kişi katılmıştı. Şimdi umarım daha fazla katılır. Video bu kadardı. O zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.